Yem arıyoruz balık tutmak için ama hamsi yok hiçbir yerde. Bir de burayı deneyeceğiz. Her zaman aldığımız yerde yoktu.
Hamsi kara borsa, bütün millet çinakopa çıktığı için hamsi yok. En son kalan şuradakileri aldık. İşte var biraz. Normalde kilosunu 100 lira diyorlar. İşte biz bu kadarını 35 lira verdik. Ama hamsiden başka şeye de çinekop gelmiyor maalesef. Bakacağız artık ne yapalım, mecburen alıyoruz.
Herkese merhaba. Geçen günkü maalesef hiç tutamadığımız <laughs> faciadan sonra yeni bir gün yeniden balığa çıkıyoruz. Ama bugün umutluyuz. Bu sefer bence gelecek bayağı bir. Şimdi yola çıkıyoruz. Hamsi bu kadar bulabildik maalesef. O da kilosuna ilk başta 100 lira dedi. Sonra yarım kilosunu 35 liraya verdi. Kara borsaya düşmüş. Bizim buralarda hamsi yok, herkes yem olarak kullandığı için.
Bana dön.
Var mı?
Günün ilk çinakopu.
Wow.
Geldi.
Büyük de.
Siz su doldurmamışsınız. <laughs> Abi ailecenek geldik, ailecek. Vallahi ne yapalım abi, ekmek parası, evde yemek yok. <laughs> Yasak tutmuyoruz ki abi. Ne yapıyor? Yakınlarıma demirle ya. Buralarda var balık. Tamam. Hadi rastgele Mehmet abi. Bir daha kuzumuz geldi. İri iri. Güzel balık. Bunlardan da korkuyorum ısıracaklar diye. Dişler çok fena. Jilet gibi kesiyor vallahi. Çinekop.
O ayarını bul şimdi. Dikkat edin hemen. Başladı başladı. Çok çok çok. Hoppa! Ha maşallah be, lüfer lüfer. Çıkar. Ağzına sokma. Çek al, çek al. Dişini ısıtacaksın, ısıtacaksın.
Bırak ben alırım.
Çek, başladı, çek. Baba göz. Yokmuş. Çek.
Çekiyor zaten, kameraya gösteriyor.
Stopluyorum dedim ya. Maşallah gibi.
Karşıda ne oluyor Allah aşkına? Gökyüzünden bir şey düşüyor aşağı, kırmızı ışık. Karşıya bak direkt. Ay mı o?
Ay anne o be. Düşmüyor, sabit. Ya ben yeşil kurbağa gibi çıkıyorum görüntüden.
Ne zahmetler, ne zahmetler.
Anneciğim sen de yer misin?
Yuvarlak şeyden mi?
Çilekli çikolata.
Yok.
Niye sevmiyorum bunu? Ben çok seviyorum. Küçük var bak, en küçüğü kaldı. Onu al bak, küçücük. Benimkine bak, seninkine bak.
Bir çilek bozulmuyor mu?
Kurutulmuş çilek. Bak bu küçük, ağzına koyayım mı? Konuşma, tozuk boğazına kaçıyor.
Şey gibiydi ama. Allah kahretmesin. İstavritmiş. Amma geldim be çocuğum. Lüfer gibi geldi. Neyse. Bir de lazım. Nereden geçiyordu?
Geliyormuş ya.
Kovalattırıyor mu bak. Tık yapıyor. Ben biraz yukarı geliyorum. Peşinden geliyor şimdi bu diye. Üçüncü de atlayacak.
Benimki yedi.
Ay maşallah be. Kuzu kuzu kuzu. Evet be.
Bana da geliyor. Kaçmadıysa.
Ağırsın.
Bu bana.
Oo!
<laughs> İstavrit.
Enseden tutulmuş bir şey.
<laughs> Neden bir de?
Ya ne biçim yakalanmış. Çıkarır mısın?
Bir dakika dur.
Öyle dur.
<laughs> Ya.
Kal öyle.
Of.
Kal öyle kal. Balık tuttuğun gibi çıkarmayı da öğreneceksin.
Zıplama.
Ben mi yapacağım onu da canım Ya lüfer mi acaba?
Ben
İstavrit olmasın.
Lüfer. Lüfer lüfer ben biliyorum. Oley be.
Oo.
Ben çıkaramam.
Oley be.
Wow.
Oley. Ay maşallah. Yavrum benim be.
Nasıl kandırdın onu?
Abi bilmiyorum hiç şimdi. Ulan dur ısıracağım. Oy oy oy. Yok. Ah maşallah be.
Ya o da lüfer tabii.
Ne bu, çinekop mu lüfer mi?
Sarı konak sarı.
Hiç hoşuma gitmedi.
Oo süper. Süper hatun.
Atmasaydın onlarla Ece tutuyordu.
Çıkarsan iğneyi ben çıkarım. Geldiler.
Bana geldin, sen beni tuttun.
Yine mi geldim? Ama balık var.
Annem de spastik bir şey tuttu.
Yine mi var?
Sen benim oltayı çekiyorsun maalesef.
Yine mi tuttum ya bunu ya?
Evet.
Bize başlayacağım fileto hamsine senin.
<laughs> Fileto hamsi mi? Fileto istavrit. Bekle bekle, benimki önüme gelsin. Gelmedi hala kurşun. Heh, tamam, atabilirsin.
Lüfer lüfer lüfer. Dikkat
Lüfer değil. Kıpırdamayan.
acele etme.
Tamam pause bir.
Vatos geldi.
Efendim abi. Alo.
<laughs> Evet.
Var mı? Ne oldu? Var mı balık?
<laughs> Hayvanı döndürüp.
Var mı balık?
Tövbe.
İnşallah vatoz.
Şimdi geç.
Oo.
Wow, ben gibi oldu.
Oh, beyin travması.
Oo.
Dur, sakin dur.
Hiç ısırırsın öyle şey. <laughs> Yani ısırır.
Isırırsın derken.
Yani balığı ısırma.
<laughs> Isırırsın anne, dikkat et.
Dikkat et. Çinayı ısırma.
<laughs>
Bir bakıyorum balığa ben ısırmışım.
Allah kahretmeye be, kurtuldu. Kurtuldu be. Aldı yeni gitti be. Hii, çok iyiydi ya.
Belki de vatoz.
Dev gibi bir şeydi ya. <laughs> Vallahi büyüktü.
Uçan balık büyük olur.
Abartmıyorum.
Sen onu geri yakalarsın.
Şimdi hemen bunu ben o yemi verir miyim? Var ya buydu ve geldi. <laughs> Ben dedim.
Wow.
Çünkü çok salladı be. Oo, Ece Hanım bu ne? Bu nedir?
Kocaman.
Vay be, en sonunda tuttun ya kızım, helal olsun.
Daha ilk kez <laughs> yemli olta verin.
Aferin be. Dedim ama şimdi.
Bir hamsi daha alabilir miyiz artık?
Bir hamsi daha alabilir miyiz?
Ama dedim ama dedim.
Için.
Takın orada kuyruğunuz var, takın, balık geldi tam zaman diyorum. Ha, gitti hamsi.
Gitti güzelim hamsi.
Bitti. Takın orada kuyruklar.
İstavrit yakaladım.
İstavrit'i saymıyorum, bakıyorum ne çabuk usta balıkçı oldun da. Açma açma istavrit.
Aa işte.
Ha istavrit. Şey bitti de çinekop. İşini bitirdin, lüfer tuttun, palamut tuttun, istavritin şey oldun da. Aha, istavrit. Bir içine kopmuş ama güzel be, vallahi be, kuzu be kuzu. Bu akşam iki tane lüfer tuttum. Çinekopla saymıyorum artık, her gün çıtayı yükseltiyoruz. İstavritle başlamıştık, çinekop oldu. <laughs> Şimdi lüfer. <laughs> Palamutu da bitirdik yani.
Palamut.
Palamut sezonu kapandı artık. Artık bakacağız. Şimdi kalkan balığı falan lazım.
Varmış. Az kaldı gidiyor.
Uç.
Bu akşam var, şov var, şov. Oh, iğneyi sapladım vallahi. Hafif bir piercing yaptım parmağımı. Buradan da geliyor galiba.
Yok.
Parçaları.
Na.
Ha. Gördün mü? Suyun üstüne <laughs> atladı. Şurada gitti.
Eminiz eminiz, tabii tabii.
Vallahi gitti, görmediniz mi ya?
Tabii tabii.
Aa.
Evet evet.
Geçen gün benim giden gibi.
Pıt dedi atladı.
Evet. Bakırköy buradan yakın değil mi?
Atarım seni denize, görsün gününü. Ah! Elime sapladım senin yüzünden.
<laughs> Aynen benim yüzümden.
Mikrop evlat. Ben bu akşam yapmaz dedim ama içime de doğdu. Yarın dedim çıkamam. Bu akşam çıkalım dedim. Ne yapıyor bu ya? Aa, bana yakışıyor mu ya istavrit ya? Yakışıyor mu ya?
Anne bence senin oltada yem <laughs> kalmadı. Deminden beri hareket yok.
Yok yok takılı.
Bak şimdi bak. Bak diğer filetoyu ben takıyorum. Bak ne olacak şimdi.
Komple bir şey de bitirseydin de öyle taktım.
Dur. Hadi öyle. Yalan sen.
Bak filetom gayet güzel. <laughs>
Vaa, duruyor.
Şu kuydu.
Günün sonuna geldik artık. 20 tane çinekop, 2 tane lüfer. Burada da biraz istavritimiz var. Bugün de böyle geçti.
Geldik. <laughs> Niye? Gayet güzel. <laughs> Gerçekten. Evet arkadaşlar. 3 günden beri Çinokop avındayım. Bir akşam arkadaşımla geldim. Dün yalnız geldim. Bu akşam da ailecek geldik. Güzel bir av oldu. İhtiyacımız kadar, yiyeceğimiz kadar çinekopumuzu, istavritimizi. 2 tane de vallahi kimseye geldiğini zannetmiyorum. 2 tane de güzel lüfer tuttum. Bu akşam şansım varmış. Artık yorulduk. Evimize gidelim. Yatalım diyorum. Yarın iş var. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı, küçücük de olsa bir altına bir yorum, bir emoji bile olur. Yaparsanız seviniriz. Bay bay.